Hatay sanatla ayağa kalkıyor.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Hatay Sanatla Ayağa Kalkıyor sloganı ile gerçekleştirdiği sosyokültürel etkinliklerle vatandaşlara moral olmaya devam ediyor.
Πότε μαύρα, πότε άσπρα, πότε κόκκινα, την καρδιά.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı, Anadolu'da yüzyıllardır baharın müjdecisi olarak kabul edilen Hıdrellez Bayramı kutlamaları kapsamında Samandağ'da Barcelona Gipsy Balkan Orkestrası konseri düzenledi.
Πότε μαύρα, πότε άσπρα, πότε κόκκινα.
Samandağ Atatürk Sahil Parkı'nda ücretsiz gerçekleştirilen konserde vatandaşlar Barcelona Gipsy Balkan Orkestrası'nın birbirinden güzel Balkan ezgileriyle keyifli zaman geçirdi. Konserde doyasıya eğlenen vatandaşlar bu özel ve coşkulu günde dileklerini güllerle buluşturdu. Kültür ve Sosyal İşler Dairesi yetkilileri konser sonrası sanatçılara çiçek vererek teşekkür etti.
Balkan Orkestrası için çok teşekkür ediyoruz.